Çıkarmanın yolu yok ki. Ya bunu niye açıyorum ben? Açık olsun. Bu sefer biraz erken açtık ya. Değil mi? Bakalım Granny 3 çalışacak mı? Evet, şu çalıştığını çalışmadığını öğreneceğiz. Ya da akşam mı denesek? Zaten biz bunu bitirdik ki. Ama hiç videosu yayını gelmedi. Bir başlatalım. Çalışır, çalışırsa çalışır. Çalışmazsa yapacağımız bir şey yok. Abi direkt atıyor. Abi direkt atıyor lan. Vallahi. Hiç beklemeden atıyor. Ben ne anladım bu işten? Yani oyuna girer girmez atıyor. Böyle saçmalık mı var ya? Allah Allah, Granny 3 Remake'inin ne bozukluk var ki anlamıyorum ki. Geçenlerde de Twitch midir? Twitch'ti galiba. Onlar da yayın açtım. Direkt Granny 3'e attı ya. Allah Allah. Niye böyle? Neyse biz Jeff abi bitireceğiz. O Granny 3'ü de artık yapacağımız bir şey yok. Çalışmıyor zaten. Granny 3. Adam oluyor yine. Hadi başla artık ya. Short yayın değil ya. Short yayınları da oynamıyor aslında. Hiçbir şey de oynamıyor Granny 3. Video çekiyorsun o kadar. Hiçbir yayın, yani hiçbir yayın kabul etmiyor. Telefondan kaynaklı. Ben bilgisayarlarda gördüm ya, herkes maşallah direkt anında açıyor. Ben de açmıyor sadece. Bakalım başka yayıncılar nasıl oynayabiliyorlar.
Ya Turbit'ten yeni açacaktık ya. Belki o uygulama çalışır ha. Ama bakın ben çalışacağını da sanmıyorum ha. Şuradan at. Geliyor. Hı. Ya nereden biliyorsun ya?
Your life will scramble like sand in my hands. <laughs>
Çok mu komik?
Your dream will turn into a nightmare when I arrive for you.
Oğlum hala burada lan.
More you run, the sweeter my victory.
Yürü git lan. Jeff abi. Geçenki hatta shorts videosu olarak atmıştım. Jeff abi ventten geçti. O ventten nasıl geçiyor peki abi bu? Eğilmiyor bu karakter. İki tane var büyük ihtimalle. Ama pazartesi günü hiç şöyle bir saçmalıkla karşılaşmadık. Bu arada şakasız yarın da akşamleyin, ay yarın diyorum. Dünkü akşam yayın açardım bu arada. Ha. Ortam iyiydi bu arada. Açmadık. Yapacağımız bir şey yok. Ya burada hiçbir şey çıkmıyor abi ya. Neyse. Heh. İlk parçamızı bulduk. Elektriği getirmekle başlıyorum. Elektriği getirdikten sonra gerisi kolay.
Your screams will be my music.
Bu adamın sesi niye yakında?
Your life things, my friend.
Belli neden yakında oldu ya. Radyoyu açmayalım. Ama radyoyu açtık, bir şey olmadı. <laughs> Fake. Uy, Jeff abi fake yedi.
Your screams.
Uh-oh. Adam orada bekliyor lan.
Oğlum ne yapıyor lan?
Forget your salvation. I'm already close.
Ne no ne no no göremiyor mu? Bak. Git lan. Böyle yapsak peki.
I will not stop until I saw your last
Bakalım lan hala. Bakma bana öyle. <laughs> Bak bu adam bakıyor. Allah Allah. Jeff abi. Aa, ikinci fuse'u da bulduk. Son bir tane kaldı. O da artık mutfakta mı çıkar yoksa başka yerde mi çıkar bilmiyorum. Ama biz çoğu fuse'u bulduk. Aa, purple, fotoğraf. Hammer'ı da bulduk zaten. İyi, bu sefer eşyalar çok güzel çıktı. Nedense hep anahtar olarak purple buluyoruz. Başka anahtar hiç bulmadık. Şu anahtarı oraya atalım. Kötü yere attık ama olsun. Başka bir şey çıkmadı. Heh, şu alana bakın bak. Burada da yeni bir alan varmış. Bak ben bunu görmedim hiç. Ama hiçbir şey çıkmıyor bu sefer de. Merhaba. İnşallah beni burada görmez ama. Ama bu direkt buraya. Allah Allah. Jeff abi ya. Hile yapıyor ama ya. Nereye sakladın? Yanlış. Bak bir veyahut da çıkma var ya. Merhaba. Bu adam niye Vent'ten çıkıyor? Vent'ten çıkabilecek mi acaba? Sadece bunu soracağım. Bak hadi. İyi tanısın. Şimdi Jeff abi gel. Konuşuyor Jeff abi. Bakalım. Son bir tane fuse kaldı. Onu da aldık mı iş biter. Dikkatli olun, bazen Jeff abi buradan geçerken bize bakıyor direkt. Hiç uslanmıyor. Oyun adı Jeff. Jeff diye killer.
Uslanmıyor ya. Vallahi manyak ya. Direkt bakıyor. Uslanmıyor hiç ya. Jeff galiba ya. Jeff yazdığın zaman çıkıyor. Jeff Killer. Ama oyunun ismi bu aslında. Yabancısı çok çok oluyor. Yani öyle yazdığın zaman bazen çıkmıyor da olabilir. Ben şey yazmıştım. Dili farklıca yani.
Your life will scramble like sand in my hands. I always see you. I smell your face.
Adam neden hiç uslanmıyor ya?
To meet in final blade.
Çok mu kötü? Bir de shorts yayını açmadık ki biz. Allah Allah. Bir dakika ya. O zaman görüntüde şey yapacaksın. Görüntüsünü yükseltmen lazım. Öyle oluyor diye biliyorum.
I saw where you hide.
Hadi git ya. O zaman gitmiyor. Adam gitmiyor ki.
Your life will scramble like sand in my hands.
Görmedin ki. Ağlıyor lan.
Will hear your cries for help.
Ağlıyor valla. Hiçbir şey olmaz. Bak gitmesi önemli. Adam yine aynı yere gidiyor. Ne var orada ya? Sabahtan beri gidiyor oraya. Hammer çıktı.
I have a beautiful life.
Reklam var. Evet. Genelde herkes okula gidiyordu orada o yüzden. Gitti mi?
Oyun güzel de hile yapıyor karakteri. Bu burada kalsın. Bu adam ventlerden de gidebiliyor artık nasıl gidiyorsa. Şu an mesela gitmiyor. Burada bir şey yok. Dın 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 dın. Aslında burada oraya lazım değil ki. Buraya lazım.
All I want is to enjoy your blood.
Adamın sesi çok yakında. Büyük ihtimalle atmıyor bak. Eşya niye atmıyor bu ya? Heh. Bu oyun Granny değil ki. Bu oyunun adı Jeff. Jeff abi. Jeff direkt killer adı aslında ama. Bakıyorum. Ya capçutu sileceğim zaten.
I always see you.
Adam acaba ne yapıyor burada? Bir bakayım mı? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Kendisi de gülüyor.
Will hurt you.
Kendisi de güldü ha. Jeff abi komik değil ama. Bakalım oyunu oynayacağım bakalım. Önce şu oyunu bitireyim ya bu oyun. Bu şifre değişmiyor herhalde ya. Kaç oyundur aynı sayıları koyuyor ya. G5, D6, A5, G5 falan filan koyuyor. Galiba şifre hiç değişmiyor. Not var. Tamam deneyeceğim bakalım.
I always see
Bu adam Vent'ten geldi. Vent'ten geldi, Vent'ten. Oy korktum lan, geçti. Demek ki geçiyormuş. Efsane korkuttu beni. Jeff abi ne yaptın, aklımı yedin ya. Bak bunu önceki yayınlarda da oldu. Dünkü yayında da aynısını yaptı. Yok değil mi? Burada. Buradan geldi. Burada ne var?
Ha, 6 sayı. Acaba bu sayılar ne? Buradan geldi de burada hiçbir yol yok ki. Niye geldi lan? Tekrar gelecek diye çok korkuyorum ya. Shorts videosunu da attım. Vent'ten geçen tek korku karakteri. <laughs> Dur. Şimdi piyano çalacağız. Aa, bunları mı koyacağız ilk başta? Tamam. Neyse, genelde onlar çıkıyor da başka bir şey çıkmıyor buradan. Adam buraya saklama yeri koymuş ya. Burada yani Jeff abi buradan geçmiyor ki. Yani şu Fenter atlamadığı sürece. Gülüyor lan. O nasıl gülüş lan? <laughs> Bu zaten geçiyor mu size? Bence iki tane vardır ya diye düşünüyorum. Hop. Neyse, gitmesini bekleyelim. Biraz geriye gideyim. Genelde hile kullanayım. Geliyor mu bu ya?
I smell your fear. More you run,
Bu oyundaki anahtarı eskiden daha kolay olurdu. Şimdi no. Alamazsın kardeşim diyor. Allah buradaymış lan, korktum gene ya. Adamın zaten tipinde hayır yok. Lan gitmiyor. Lan. Bir anda durup durup duruyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Shorts yayından kaynak. Shorts yayını. Shorts yayından kaynak. Shorts yayını açmadım ki ben ya. Gene yayından atıyor ya. Böyle bir şey mi var?
Bir dakika ya. Bakacağım bu shorts yayını mı? Bu shorts yayını ise hemen yayını kapatıp yine yeni yayın açacağım. Bir dakika bakacağım. Görüntü mermisini alaka ya. Böyle bir tane video var. Tamam bakacağım. Bir kendi yayınımıza bakalım nasıl. Grafikleri nasıl? Bu shorts yayınıysa sıkıntı büyük. Hadi bakalım shorts yayını mı bu? Değil. Hadi bakalım shorts yayını mı bu? Değil. Niye o yayından attı o zaman? Aslında grafikleri de o kadar kötü değil. Oyundan kaynaklı o zaman. Şu an bakıyorum da. Bilmiyorum burada. Artık ben bunu bitirmek istiyorum ya. Ben Ha tamam annemmiş. Dur lan. Bir dakika. Abi ya. 6'da ayakta diyor. Olabilir. Neyse sonra cevap veririm. Şimdi bunun hikayesi de var ama çok fazla uzun ve bizim de oyunu bitirmemiz lazım. Bu sefer düzgün olsun. Hadi yayında atmasın. Bu sefer ölmeden kaçış yapalım. Daha iki tane kaçış vardı da. Oyunda zaten bir tane kapı kaçışı vardı. Ondan sonra öyle eklediler, bir şey olmadı. Dün yayında atmadım mesela bu. Niye şimdi atıyor ki? YouTube yayındaki hepsi kötü. Hem shorts yayını hem dikey yayın. Ne anladım ben bu işin abi? Ne anladım? Hiç açmayayım daha iyi. Video kaydı bozuk, şimdi bunlar aç bozuk. Aslında video kaydından şu an video kaydı yaparız. Eğer böyle gidersek hiç düzgün.
Bir daha short yayını açar mıyım hiç? Hiç bu oyunu kabul etmiyor. Shorts yayını açmam artık. Bitti o. Teşekkür ederim. Sadece izlemen yeterliydi aslında. Bakalım nerede? Jeff abi. Daha gelme.
Your screams will be my music.
Dibime kadar geldi manyak. Dibime kadar geldin hocam. Bakıyor bakıyor bak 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 tipe bak tipe. Şu
All I want is to enjoy your blood.
Nereye kaçayım? <laughs> Nereye kaçayım? Saklanma dolabı. Saklanma dolabı. Bunun arkasında hiçbir şey yok ki. Nereye kaçayım? Adam... Bir dakika, bir şey soracağım. Ben buraya ses çıkardım. Adam nasıl buraya geliyor? Direkt benim burada saklandığımı görüyor. Madem görüyorsun yakalayacaksın. Ama baktı yoktu diye. Bence de. Olabilir. Ha. Fuse burada çıktı. Bak. Burada çıkması iyi. En azından bir tanesini buluyoruz. Diğer ikisini bulmak kaldı sadece. Kapat şu kapıyı. Jeff abi nereye gitti lan? Abi neredesin? Jeff abi. Nerede lan bu? Diyorsun. Hammer adamdır bulduk. Bizim eski buzdolabı lan bu. <laughs> Purple. Ha, purple bu da çıkıyor ha. Evet. Oyun çok uzun. Sizce burada mıdır adam? Hammer. Aferin Hammer. Burada. Hammer'la ilk önce aşağı yapayım, ondan sonra